Hepiniz yeni bir Rise Online videosuna hoş geldiniz. Ben Bado. Ve beklenen güncelleme sonunda geldi arkadaşlar. Gerçekten yıllardır bu anı bekliyorduk. Geldi. Yarın da yeni server gelecek ve yok edeceğiz, başlayacağız. Dorion'u komple değiştirmişler. Ben beğenmedim. Yani beğendim aslında, grafikler çok güzel olmuş. Ama şöyle gördüğünüz gibi şurası ortak alan, bulunduğum alan. Burada pazar kuruyorsunuz. Burada sol altta işte proteinlerin kampı var, kalesi var. Bir de Lunaskar'ların kalesi var. Burada aynı görevler, aynı şekilde, değil mi? Aynen aynı görevler, aynı NPC'ler böyle devam ediyor. Şurada da tek büyük görevler var. Böyle buradan başlıyorsunuz. Görevleri yap, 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 yap ve proteine git. O şekilde ayarlamışlar. Slotlar sayısı az. 25-30 kamp olacak diyorlar yeni server başladığı zaman. Bakalım göreceğiz. Bizim 60 kişilik iki klan olacak şekilde okçu klanımız var. iki tane. Ayarladık. İlla gelmeyenler olur. Cart olur, curt olur. Eğer kasacağınız zaman parti bulamazsanız, eğer bulamayacaksınız, benim Discord'a gelin. Discord'da bir sürü partisiz insan olacak. Ünlem DC yazın ya da yayına gelin. Oradan kendinize kasacak birilerini bulabilirsiniz. Protein, Lunaskar ne oynuyorsanız, hangi serverda oynuyorsanız fark etmez. Ben Galya'da Protein oynayacağım bu arada arkadaşlar. Sizler hangi serverda oynayacaksınız? Yorumlarda da belirtin. Ve ben 20.000 cash ile başlayacağım. Daha almadım. Sadece 1000 cash aldım ön kayıt yapabilmek için. Bu arada hala ön kayıt için süreniz var. Eğer ön kayıt yaparsanız %5 XP veren Regalia veriyor size. Regalia. Onu kullanıyorsunuz. Keyfinize bakıyorsunuz. Bu arada 1000 cash'i çekmiyor. Sadece hesabında bulunsun diyor. Böyle çoklu PC'lerden girip hayvan gibi kayıt yapıp nickleri alıp, yani bot hesaplardan korumak için böyle bir sistem yapmışlar. Çok da güzel olmuş. Yani onun dışında ben ön kayıt yaptırmayacağım diyenler de normal yarın oyuna girip başlayabilirler direkt. Bakalım güncellemelerde ne olmuş, neler bitmiş hızlıca. Bildiğiniz gibi Rise'a başlayacaksınız. Aranızda hala Rise cash'lerini almamış ve alışveriş yapmamış olanlar varsa sponsorumuz olan sonteklif.com'dan sıkıntısız bir şekilde yapabilirler. Şöyle sizlere ekran yakalamayı açayım. Sonteklif.com'a geliyorsunuz. Buradan Rise Online, Rise Online Cash diyorsunuz ve burada cash'inizi güvenle, hızlıca bir dakika içerisinde şak diye alıp yüklüyorsunuz ve oynamaya başlıyorsunuz abi. Açıklamaya verdiğim referans linkinden alırsanız bana çok faydası olmuş oluyor. İlerleyen günde yapacağım çekilişlere destek olmuş oluyorsunuz. Şimdiden teşekkür ettim. Sonteklif.com saygılar, sevgiler. Şöyle 9.00 patch notları. Bugüne 24'ü, siz 25'inde izliyor. Bugün 25'i aslında 24'üne çekiyorum. Dorion'u komple değiştirdiler. Birazdan koştururuz orada. Bunu gösteririm size. Bu skill, cartçurt bunları değiştirdiler. Şöyle göstereyim şuradan. K'ye bastığınız zaman burada direkt skill'leriniz bu şekilde gözüküyor. Burada şey sayfaları olacak işte. Nasıl desem.
Mesela kaydettiğiniz skill'lerin sayfaları olacak ama bu daha aktif olmamış. Mesela 1'de asas skill'lerim olur, 2'de okçu skill'lerim olur, 3'te üçlü Def Master skill'lerim olur, işte scout skill'lerim o şekilde olur. Aynı şekilde U'da da böyle. U'da da buradan işte 1, 2, 3, 4, 5 bunlar aktif olmamış. Bu şekilde ayarlayacaklar inşallah. İnelim. Bu arada bu şuradan ben bir tık rahat yere geçeyim. Şöyle de göstermiş olayım sizlere. Buradan bak şu çok güzel olmuş mesela. Nereye gideceğin belli ama levelleri, cartları, curtları ya burada yazıyor gerçi ama bir tık daha detay verilebilirler derken arttırmışlar. Güzel. Human Camp. Human Camp. Seyahat ettim ve Human Kaleme geldim. Bunlar soru işareti var hepsinde. Bunlar görev değil. NPC'ler. Bu NPC'leri neyin ne olduğunu onu inşallah düzeltecekler. Onu yapmamışlar. Neyse. Buradan ayarlar diyoruz. Video ayarlarında aşağıda DLSS var. Buradan performansa alıp keyfinize bakabilirsiniz. FPS ama performansa bastığım zaman mahvoldu görüntü kalitem. Bak ne kadar gitti performansla. Hatta ultra performans, yani benim bilgisayarım çalıştırmıyor diyenler şuradan Very Low'u alıp üstüne bir de DLSS'de ultra performans alırsa maksimum şey alırlar ama böyle boktan bir görüntü oldu. Hiç beğenmedim bu arada. Çok kötü ya. Ama yani bilgisayarınız kaldırmıyorsa bu şekilde oynayabilirsiniz. Yani maksat oynayıp çarını kasmak, farm atmaksa bir şey diyemem. Ama ben tabii ki şuradan DLSS'i balans desem, ha, Very Low'u arttıracağım, dur. Şuradan Very Low'u ben medium yapayım. Heh. Şöyle yine çok kötü ya. DLSS kapatacağım ben. Ben hiç beğenmedim o şeyini. Off de kaydet. Onu ayarlarız, bakarız. Oynayışımıza göre göreceğiz. Bu şekilde Maro'dan hemen göstereyim hızlıca. Koşturuyorsunuz buradan. Ya Allah bismillah Allahu Ekber. Nidalarıyla gidiyorsunuz. Böyle şu ben bayağı beğendim işte. Kale şeklinde Human Kalesi. Bakın buradayım ben şu an. Burası da Lunaskarlar. Onlar da aynı şekilde oradan çıkıyorlar. Burada hemen ilk level görevleri var. Bunları alıyorsun. Buradan gidip koşturuyorsun. Bu arada yeni moblar eklenmiş. Burada da bir tane daha görevci varmış. Bak bunu ben görmemiştim. Ne veriyormuş bu? He, Arvart dalgasından şu essence'lardan veriyorsun. İşte gittiğiniz zaman işte burada Ragabond'lar, ileride Kobold'lar, Ogre'ler ve benzeri şekilde birçok görevimiz mevcut. Canavarımız mevcut. Ama işte çok yok. Az var. Normalde biz deneme yaptık. 10 dakikada falan 30 level olup direkt uzadık protein. 10 dakika sürmedi ama bu şekilde hayvan gibi yoğunluk olacak ve bizim şey yapmamız gerekecek. Görevleri yapmamız gerekecek büyük ihtimalle. Çünkü neyin ne olduğunu kimse bilmiyor. O şekilde nasıl ilerlenir hiçbir fikrim yok ama Protein Kingdom'a gittikten sonra 50 levele kadar X kasıp sonra görevlere başlamayı düşünüyoruz. Burada işte Garik var. Bu görevler bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Buradan alıyorsunuz. Bakın şuradayım. Bunu yaptıktan sonra haritanın burasına, sonra burasına, sonra burasına gelip büyük görevleri yapıp hop Protein Kingdom'a uzuyorsunuz. Bu şekilde kasacaksınız. Protein Kingdom'dan sonrasını zaten biliyorsunuz. Kolay oluyor. Direkt 50-60 levele kadar hızlıca Oracle, Soothsayer ne bulduysan artık yapıştıracaksın.
İnelim aşağıya. Oyuna yeni bir tane belt eklenmiş. Iron Belt benzeri bir eşya. İnelim. Upgrade şansını değiştirmişler. Upgrade oranlarını arttırıyorsun. Mesela parayla upgrade şansını arttırıyorsun. 1 GB vererek 109 arttırabiliyorsun. Mükemmel bir olay. Para silmek için, GB silmek için. Biz upgrade'den uzak duruyoruz. Bu şey vardı. Skin muhabbeti vardı. Kesicilik, toplayıcılık. Bunlarda artık canavarlar ölü doğuyormuş. Leveline göre öyle topluyormuşsun. Şurada bu arada menüyü H tuşuyla açıyorsunuz. Genel olarak buradan çıkıyor işte karakter. İşte burada neler var? Skill'ler. Life skill alan. Ha, bunlar şey toplayıcılar, meslekler o şekilde. Yok işte görev günlüğü, parti eşleşmesi, Cartun, Kingdom, Clan Kalesi görevi, Merchant, Trade, pazarlar, Cartun, NFT, Others falan bu şekilde H tuşuyla menüde çıkıyor. O şekilde ayarlanıyor. İn aşağıya. Görsel çalışma yapıyormuş Protein Kingdom ve Askerler'de. Onlar da ileriki dönemde gelir. Çok uzun sürmez ya da sürer bilmiyorum. Yeni canavarlar eklenmiş oyuna. Değiştirmişler canavarları, bu şekilde ilerlemiş. Parti komutta işte hedefin işaretini değiştirmişler. Rare Upgrade sistemindeki defans değerleri değiştirilmiş. Bu büyük ihtimalle yeni Rune Upgrade'deki yeni bunlar büyük ihtimalle. Çünkü Common'da defans 7-8 veriyordu diye hatırlıyorum ben. Onun dışında Health Money Potion cooldown'ları 2.5'tan 2'ye düşmüş. Lunaskar Kingdom falan Carchur tıklama ve takılma sorunu üzerinde çalışmalar yapılmış. Bunlar çok sıkıntıydı. Bayağı rahatlatmışlar. Adar ve arasında yerini alan craft malzeme, evet. Bunda bir tane düzeltme yapılmış. Exp oranlarını düşürmüşler bazı canavarlarda. Genel optimizasyon çalıştırmış ve DLSS aktif hale gelmiş. Yani buradaki temel amaç optimizasyon ve Dorion haritası ve Char'ın şu işte K'deki skill'ler, işte U'daki karakter bilmem nesi, dış görünüş bu şekildeydi. Ben beğendim. Bu pazar kısmını çok beğenmedim. Yani çok böyle bomboş gözüküyor ama tabii pazar kursunlar diye bomboş bırakmışlar büyük ihtimalle. Bildiğin salı pazarı gibi anasını satayım. Bir de bu NPC'lerin üstünde ne olduğunu görmemiz lazım. NPC'nin nerede olduğunu yeni oyuncu nereden bilecek? Ama şu kale kısmı gerçekten güzel yani. Böyle yine grafik. Ben böyle sanki FPS bir oyun oynuyormuş gibi hissediyorum böyle. Öyle geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Bu videomuz bu şekildeydi. Kılıcınız keskin olsun. Yarın akşam yeni server'a herkesi bekliyorum. Hadi bakalım, hepimize hayırlı uğurlu olsun.